Gölyaka'da yaban mersini üretimi de oldukça başarılı sonuç almış. Şu aralar alternatif bir ürün olarak karşımıza çıkan yaban mersini bölgenin topraklarını sevmiş.
Merhaba, hoş geldiniz. Sizi tanıyalım öncelikle.
Teşekkür ederim. Mustafa Zıvalı ben. İstanbul'da deniz araçları üretimiyle ilgili bir faaliyette bulunuyoruz. Tabii herkesin bir emeklilik projesi vardır. Bizim de bir emeklilik projesi olarak bir köyden, doğadan bir yer alalımla beraber başlayan serüven böyle bir yere getirdi bizi araştırmalar sonucunda. Burada da fındığın dışında ne yapabiliriz'i yaklaşık 2 yıl gibi bir araştırma sonucunda ceviz mi, işte hurma mı falan gibi bir takım şeyleri araştırdık ve sonunda yaban mersininin bölge iklimi, havası olarak uygun olduğunu ve de çok katma değeri yüksek bir ürün olduğundan dolayı yaban mersini yapmaya karar verdik. İlaç sektöründe ve de kozmetik sanayinde, sanayi olarak oralarda ayrıca sofralık ürün olarak da çok kıymetli bir ürün. Bilhassa diyabet hastalarının, kanser hastalarının, göz sağlığıyla ilgili sorun yaşayan insanların ağırlıkta kullandığını duyuyoruz, biliyoruz. Biz de daha fazla aslında buradaki hem bölgeye hem de kendimize burada bir iyi bir uğraş, iyi bir meşgale oluşturma adına başladık. Severek yaptığımız, severek üretmeye uğraştığımız bir ürün dalı diyelim. İnşallah da bölgede de çok daha geniş bir yelpazeye ulaşacak diye düşünüyoruz.
Bundan sonra yaban mersinin yaygınlaşması için nasıl bir yol çizeceksiniz? Hedefleriniz nedir bu yönde?
Şimdi önceliğimiz mevcut ürünümüzü doğru şekilde pazarlayabilmek ve doğru şekilde tüketiciye ulaştırmak. Yani çok farklı farklı piyasadan aldığımız şeyler var. Fiyatlar var, teklifler var, yorumlar var. Biz öyle değil. Yani bu ürünle beraber alalım, uçalım beklentisinde değiliz. Hani doğru kazanalım ve de tüketici de doğru fiyata alsın, doğru fiyata alsın, kullansın olarak düşünüyoruz ve doğru fiyatlarla satışını düşünüyoruz ve bu satışı organize edip doğru şekilde pazarlamayı yaptıktan sonra da bahçe miktarını hem kendi adımıza hem de çevremizdeki insanlar olarak bahçe miktarını büyütmek, artırmak, daha çok daha çok verim, daha çok katma değer diyoruz.
Biraz şöyle villalarınızdan da bahsedelim. Şurada güzel villalar görüyorum. Bu villaların yapısını da sevgili izleyenlerime şöyle o tarafa doğru geçerek aktaralım isterseniz. Buyurun. Bu villaları nasıl oluşturdunuz? Ne amaçla?
Aslında tam olarak sessiz, sakin bir ortamda kafamızı dinlemek için, yaşlanmamak için, dinç kalmak, enerjik kalmak için <laughs> o amaçla tasarladık.
Çok güzel. Burada yaşıyorsunuz aynı zamanda.
Evet, evet.
Fideler görüyorum burada.
Fidanlar aşılı fındık fidanları. Bunu da aslında hem kendi ihtiyacımız hem de çevredeki fındık üreticilerine tanıtmak için, anlatmak için farklı bir yapı. Aşılı fındık fidanları iki tane amacı var. Birincisi şimdi bütün dünyanın yaşadığı potansiyel olarak ki kuraklıkla ilgili kuraklığa karşı daha dayanıklı, daha az su isteyen. İkincisi de dip sürgünleri falan vermeyen ve işçilik olarak daha az bir işçilik maliyeti olan uzun ömürlü bir fındık.
Orası yaban mersini.
Orası da yaban mersini
Bakın sevgili izleyenler, yaban mersinlerinin burada fidanları var.
fidanlarımız.
Çok güzel. Çiftçi TV ekranlarından son bir mesajınızı alalım.
Bölgeye gerçekten tarımı seven, tarımla uğraşmak isteyen, doğada yaşamak isteyen, gerçekten yatırım yapmak isteyen tüm dostları, arkadaşları, yatırımcıları davet ediyoruz.